Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Transform Race oynayacağız. Haydi başlayalım. Şimdi şuradan motorumuzu seçiyoruz. Motor olarak ben Akuma'yı mı alsam? Pegassi, Nagasaki, Nagasaki alayım ya. Nagasaki alayım. Confirm diyelim. Continue. Ee, ready to play diyelim, biz hazırız. Diğer yarışmacı arkadaşlarımıza bakalım. Bu hazır değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu hazır. Bu da hazır, bu da hazır. Bu değil. Hadi lan hadi hazır atın. beş saniye var zaten. Logic shop. I can I can shop. Boom. Yarış başlıyor. Verdik gazı hadi. Hadi abi hadi. Alırız lan bu yarışı. Hadi lan hadi lan hadi lan. Kaç tur yaptınız acaba yarışı merak ettim. Hadi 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 hadi. Beşinciyiz şu an. Hadi, çok kötü. Manyağın bir aşağı atladı. Aa, dokunamıyoruz mu birbirimize? Oğlum bu herife niye dokunamıyoruz? Şunu rüzgarını alsak ya. Ön kaldırarak gidiyor. Çaka. Şöyle yapsak ya. Şuradan uçağa dönüşüyoruz. Beşinciyiz şu an. Bence, bence gayet kötü. Ama birbirimize dokunabilmemiz lazım. Bu ne abi ya? Dokunalım ki savaş olsun, mücadele. Kan. I can I can shop. Hadi abi hadi abi hadi abi. Gemiye dönüştü şuradan yukarıdan girelim. Yukarıdan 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 yukarıdan. En yukarıdan. En yukarıdan git ki en hızlı sen ol. Arkadaşlar böyle şeylerde gemiye girerken en yukarıdan girin ki hızlı girin. Lan E'ye mi basıyorduk lan? E'ye basıyormuşuz. Allah kahretmesin, en başta bassaydık çok hızlı iyi bir ivme alabilirdik. Buradan Zentorno. Beşinciyiz lan. Gayet de kötüyüz ha. Uçamadık. Çok iyi gidiyoruz. Herkes güzel girmiş buraya ya. I can bana kendi shop. Lan düzel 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 düzel. Şerife yaklaştık baya. Kankam hızını alıyorum. Ben seni solluyorum. Sen de benim hızımı alıyorsun değil mi? Ya etme bulma dünyası.
Ama birbirimize dokunmama olayı çok kötü olmuş. Bu şeyde. Woo! Boom. Dördüncü şu an. Arkamdaki hızımı alacak. Beni geçecek şimdi. Dört, dört, dört. Abi keşke mücadele olsa. Öndekilere çarpabilsek. Öndekiler gidiyor önde, yardırıyor. Bu hak haksızlık. I can I can Bak şu. Birileri öldü, birileri öldü, birileri öldü. Bu bize yaradı. Şuradan düz girin diyor. Ne alakası da düz gireriz. Bu herif şekil şükür hareketler yap yapıyor. Ama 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 ben muhteşem sürüşümle bu araç ne lan? Her şey yanımda kanka, bu ne ya? Of, geçti beni. Ha. Mantıklı. Hız alamıyoruz mu buradan? Kanka hız alamıyoruz galiba zaten. Sen boşuna kasıyorsun kendini. Şu an çok sinir oldum değil mi oyuna? Şu an finale gidiyoruz. Finish'e gidiyoruz şu an. Ve kimse kimseyi çarpamıyor. Yani final bitti. Ha, yarış bitti. Ha, üçüncü, üçüncü olduk. Neyse, beşinci, beşincilikten geldik. Üçüncü olduk. İyi ama hani birbirimize çarpsaydık birinci olurduk biz ya. Onu kim yaptıysa, onu ayarı kim yaptıysa dövmek lazım. Çok kötü olmuş. Patladı bu da. Efkar. Zaten bunlar şey olacak. Ee, D N F olacak. O yüzden biz devam edelim. Geçelim diğer maçımıza. Bakalım uçarak başlıyoruz. Niye böyle başlıyorsak harbiden? Hemen hazırlandık. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Üçüncüyüz şu anda. Bunda birbirine çarpma olayı var abi. O hoşuma gitti şu an. İkinciyim gibi. Şu an birinciyim de gibi. Ama hiçbir şey belli olmaz. Daha böyle motor falan süreceğiz.
Şu an tam odaklandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok fazla sizinle şey yapamıyorum. Yarışa odağım. İyi dönmem lazım şeylerde, dönemeçler falan. Yardır abi, yardır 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 yardır. Bir yerden araca dönüşeyim. Bak geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Driving home from a bar on a night like this.
Adam geldi ya. Üçü de geldi. Şu an deli bir mücadele yaşanıyor burada. Hızını alıyorum. Rüzgarını. Allah kahretmesin ya. Uçtum uçtum. Çok kötü oldu. Bayağı bir geriye düştüm. Şu an şu an sinirlerim o kadar bozuk ki. Yani kaybettim zaten, onu biliyorum da. O kadar sinirlerim bozuk ki şu an içimde çabalama aşkına bir şey kalmadı. Çok si- Lan ne oluyor oğlum? Niye uçuyoruz biz ya? Ha, diğeri geçti. Abi tam sonuncu olduk şu an. Onu, onu anladım. Çok sinirlerim bozuldu şu an. Beşinciyiz. Aha. Kocaman bir araba olduk. Abi çok sinirlerim bozuldu ya. Nereden görmüyorum. Bunlar çarpa çarpa gidiyor. Bence ben çarpmadan gidersem daha hızlı giderim. Çarpmak yavaşlatır bence. Bak şu şey var önünde, sivri bir makine var. Yani şu olay. Yardıra yardıra gidiyorsunuz. Abi keşke ileride zor bir yer olsa da. Burayı anlamamışlar. İyi bari aramızda zeki sayısı az.
Herkes bir ben değil. Tur iki mi? Uçak bölümünde biraz güveniyorum kendime ama. Bakalım. Şu an ikinci turdayız. Abi üçüncü olmak nedir ya? Ya zaten üçüncü aslında. Sadece oyundaki ikiliye kaptırdık sıramızı ya. Onlar da bir kapışsa aslında var ya, çok güzel olmaz mı? Çok tatlı olmaz mı? Kapışsalar geçiversek. Yan yana mı onlar? Veya şurada birisi çarpmış olsa falan. Çok yerden geliyor. Onlar çarpsa bile geçmiştir yani. Bayağı ileride bak. Adamlar haritada görünmüyor. Hadi lan birazcık kapışın lan. Geliyorum lan, hızlı geliyorum. Elimden geleni yapıyorum bak, şu an deli gibi sürüyorum. Hadi bir kaza yapıverin dostum. Lan hatırım için lan. Yardır lan, yardır yardır bas. Şuradan motora dönüşeceğiz hadi. Şöyle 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 şöyle. Bas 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 bas. Görmüyorum ha. Bastır aslanım bastır. Haydi. Bu sefer ön kaldırmaya çalışmıyor. Ön kaldırmaya çalışmak beni yavaşlattı da demin. Şuradan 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 şuradan. Şuradan şuradan şuradan. Bas. Burada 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 uçtuk işte ya. Öf, milletle çarpışalım derken. Aha. Deli gençlik zamanım. Geliyorum. Biz yine üçüncü oluyoruz. Millet vardı ya. İyi geldik, iyi geldik. Lan lan. Bu sefer bak iyi geçtik. Daha deminki gibi kazalar yapmadık bu sefer ya. Keşke daha demin kaza yapmasaydık. Kendi yerleştiriyor, görüyor musunuz? Dönüş bakalım. Ulan birazcık kapışın be. Birazcık insanlık be. Oğlum çok da önümüzde değil lan. Adam yakın. Adam yakın, adam yakın. Hadi bakalım yetişiriz belki. Hiçbir şey yapmadık mı çalışıyorum? Ki yetişeyim hızlıca. Şu şey bölümünde geçerim diye düşünüyorum. Azıcık kaza yap lan. Lan motorla bir kere kaza yapma yeter bana. Allah kahretsin ya. Adama derken, adama beddua ederken biz yaptık biliyor musunuz?
Ne demişler? Beddua etmeyeceğim. Beddua etmeyeceğim demişler. Boşuna, boşuna dememişler. Beddua etme kendi başına gelir demeyi boşuna dememişler yani. Gittik biz de aynı şekilde kaza yaptık. Ya motor motorda kaza yapsın dedim. Ve yarış finişti. Güzeldi. Güzel bir yarıştı. Üçüncü olduk. Olsun olsun. Güzel maçtı. Umarım videoyu beğenirsiniz yani ne diyeyim. Güzel yarıştı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla G T A beşte Transform Race istiyorsanız video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.